Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane yaptığım kuşları göstereceğim şimdi. Biri şu kuşun ismini unuttum ama bunun ismini ben Tiki koymuştum.
Sultan Papağanı.
Sultan Papağanı şimdi hatırladım. Ama ismini ben Tiki koydum. Bir tane daha yaptık. Onu da dün ben yaptım onu. Bunların ikisini de ben yaptım. Bunların ismi de Maviş arkadaşlar. Bu muhabbet kuşu. Şimdi gelin size onların oyun oynatalım. Tamam mı arkadaşlar? Haydi o zaman. Geçiyoruz. 3, 2, 1. Geçtik arkadaşlar. Öncelikle bu kuşumuz yolda uçuyormuş. Sonra bu kuşu görmüş arkadaşlar. Sonra bu kuşlar birbirlerine arkadaş olmuşlar arkadaşlar. Şunların ikisi. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar şuradayım. Burada biri bu. Şöyle şöyle takılıyor. Göstereyim arkadaşlar. Şöyle takılıyor. Muhabbet kuşu. Bir de diğer kuşu göstereceğim. Şu ayaklarından takıyorum ben arkadaşlar. Ve bu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.